Ne kadar yapabiliyorsan, ne yapabiliyorsan. şu anda onlar sıkıntıda. Dün biz sıkıntıdaydık, Çanakkale'ye 6000 tane Müslüman geldi. Çok daha fazlası geldi de 6000 bin şehit oldu. Çanakkale'de en çok şehidi veren kim? Çanakkale'de en çok şehidi veren belde neresi? Halep. 6000 bin şehit. 6000. Bin. bin. şehit vermiş Halep. Halep'teki Müslümanın ne işi var Çanakkale'de? Ümmet bilinci. Osmanlı yıkılırsa yarın bana ne Adam bunu biliyormuş. Bildiği için ne yapıyor? Halep'ten kalmış. Hanımını, çocuğunu bırakmış. Gelmiş. Tanekale'de savaşmış. Şehitliğe gittiğinizde göreceksiniz. 6000 mezar var. Üstünde Halep yazıyor. Üsküp yazıyor. Prizzen yazıyor. Anadolu'nun çeşitli yerlerinden isimler var. Kastamonu var mesela. En çok Kastamonu. En çok şehit veren. Anadolu ili neresi? Kastamonu. Ama Halep ondan bile fazla. Likey.